Kırmam. Bir de şey neydi?
Erol Büyükburç'un mu?
Erol Büyükburç'un o çıkışı, bir de Hande ile şey neydi ya? Ne dedin sen?
Saç baş yolma.
Sevda Demirel.
Sevda Demirel.
Tokat.
Tokat saç baş.
Ha o ay bir anda, ay Sevda özür dilerim, bir anda şey oldum canlı yayında ve bazen aklına gel.
O da ne tokattır, Osmanlı tokadı gibi. Şok.
Bir o yani onlar unutulacak şeyler değil. Yani Türk <laughs> televizyonculuğunda diye.
Yani Semra Hanım o anlarda, o saniyeler çerçevesinde 1000 kilometre gerilerde kalmış.
Siz mi? Onların yanında mı?
Tabii ki. Kaba kuvvet.
Bunlar daha şey, bunlar daha spontane, daha başka şeyler, an tepkiler yani.
Anında tepki. Etkiye tepki olmuş.
Etkiye tepki. Sen şimdi
Tesadüftür, bardak kırdığım olayda da Semra Hanım'ın eski eşi vardı yanımda <laughs> programda konuk.
eski eşime, aa, o da mı programa çıktı?
O da programdaydı. Onun uğursuzluğu muydu <laughs> neydi filan diyoruz.
Tövbe tövbe, aa, kimseye uğursuz demesen de deli midir nedir?
Yok be, şaka yapıyorum. Yok yok, şaka yapıyorum.
Peki anlat bakayım o bardak olayını. Herkes çok merak ediyor. Twitter falan yıkılıyor bardak kafa. Bütün bardakları önünden çekin diye yıkılıyor yani.
Saat 2'ye de az kaldı. Kıracağım 2'de 5 dakika var. Ya o gün işte aradı Tülin. Ya zaten Gülben Hanım şöyle yaptı bana. Şimdi o kadar çok sinirlenmişim ki bir de hamileydi. Allah'tan orada doğum yapmadı.
Doğurmadı çocuğu. Kaç aylıktı?
Bayağı vardı ya herhalde.
Ha.
Ondan sonra böyle yaptı bana. Su iç dedi, rahatla dedi. Şöyle bardağı uzatunca bardağı gördüm. Koydu. İşte o an aldım işte yeter be diyerek tak.
Peki o gerçek bir şey miydi Caner?
Gerçekti.
Çok ciddi soruyorum. Çünkü hani bazen filmlerde falan da bardaklar oluyor, kırılıyor, ediyor.
Gerçekti gerçek. Yok yok, gerçekti gerçek.
Hani onun için yapılmış olan şeyler.
Zaten biz programdan sonra hastaneye götürdüler bizi. Hastanede şuralardan bardakların şeylerini çıkardılar. Cam kırıklarını çıkardılar. Ya bir de niye kırayım? Niye bardak kırayım ki? Hani program başında dedim. Günde 3 programa çıkıyorum. En iyi programlara çıkıyorum. Zaten çağırıyorlar.
Ne oldu o sırada? O bardağı kafaya getir yani. Şu hareketi.
Bir rahatlama oldu ondan sonra. Ama çok sinirlendim ben yani.
Hayır, tövbe yarabbim rahatlama oldu falan deme yani. Hani ne oldu o sırada derken ben rahatladım rahatlamadım diye sormuyorum.
Bugün de hiç konuşamıyorum ne desem.
Hayır.
Öyle konuşma, böyle konuşma. Hiç konuşmayayım o zaman Safa Hanım yani.
Hayır hayatım, hayır rahatlama diye sormuyorum.
<laughs> Zaten iki kelime konuşuyorum onu da.
Yani o sırada tamam konuşacaksın, şimdi senin sıran geldi.
Ama yani demek ki o anda o siniri onu vurduktan sonra bir
Ha ne oldu da kırdın yani? Hani o ne kafaydı ha?
neyin kafasını mı yaşıyordu?
Neyin kafasındaydın sen o kafaya gelene kadar <laughs> bardak?
Bir şey dolumdu ya. Orada da işte patladık.
Peki o şeyden mi acaba dedin ya şimdi günde 3 tane programa çıkıyordun falan falan diye. Acaba o yoğunluktan dolayı kendine vakit ayıramadın ve gelenler mi geldi yani?
Zaten otelde kalıyorduk. Yapımcılar devamlı bizimle beraberlerdi. Sabah başka program, öğlen başka program, gece uyuyamıyorsun. O gün de zaten uyumadan gittim programa. Zaten sinirliyim, gerginim. Tülin Hanım'la kavgalıyız.
Peki gitmeyeceğim demiyor musun? Diyemiyor musun hiç can istemiyorsa gitme canım ne var?
Ya ne bilelim o zamanlarda kıramayacağımız insanlar vardı o zaman.
Süreç içerisinde neleri değiştirmek istersin yapmış olduğun hayatında?
Yarışmaya katılırdım herhalde. Yani yarışmaya katıldım diye pişman olmadım da yarışmadan sonra o programlara çıkmakla hata ettim ben. İşte sabah kuşak programlarına. Tekrar Almanya'ya dönmek isterdim yani o zaman olsaydım. Yarışma bittikten sonra Almanya'ya dönmek isterdim.
Pıt kaçayım diye. Ama o zaman tabii şöhret falan olmak da hoşuna gitti herhalde.
Evet.
Son derece normal bir şey yani bu.
Yani
Peki Tülin'i yine sever miydin?
yok. Sevmezdim herhalde.
Yeniden. Peki başka neleri değiştirmek isterdin? Yani pişmanlığın ne?
İşte söylediğim pişmanlığım sadece programdan sonra o kadın programlarına çıkıp yani onlar ya.
Neler?
Yine olsa yine yarışmaya belki girerdim yani. Ama
Girer misin mesela tekrar öyle bir yarışma yapsa?
ya tabii evlenme programı olmaz ama hani BBG tarzı olursa girebilirim yani. Semra ablayla birlikte.
Siz girer misiniz?
Oğlum olmaya razı.
Ama tabii şey evlilik programı değil, BBG tarzı olursa. Zaten öyle bir düşünce de varmış. Eski yarışmacıları toplayıp da
Bir şey diyeceğim. Şimdi evlenirsen ne yapacaksın? Gideceksin oraya mı gireceksin?
herhalde eşim izin vermez o zaman herhalde. <laughs> Yani o zaman giremeyeceğiz.
Yani. Peki hayırlısıyla kızı istedin mi?
Kızı isteyeceğiz inşallah.
<laughs> Evladım, paranı hazır ettin mi?
Efendim abla.
Parasız geçim olmuyor.
Ettik ettik abla.
İlle para diyorsun Semra teyze diye de herkes kafayı takmasın. Ama gidip de fırından bir ekmek para vermeden alamıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Tabii. Herkes öyle derler ama ne aç gözlü falan ama yani zaten onun hiç alakası yok yani herkes aynı şekilde sonuçta yani hepimiz para kazanmak için çalışıyoruz.
Aç gözlülük değil. O kadar.
Herkes de onun peşinde sonuç.
O kadar.
O
Onun için el kızını üzmeyeceksen, rahat ettireceksen evlen çocuğum. Yoksa havayla yaşayacaksın ev.
en önemli şey bir erkeğin ah almaması.
Heh.
Almış mıyımdır acaba?
Bilmiyorum ne almışsın ama çok çok önemli bir şey yani.
Aynen.
Hani genç bir kadının ahını almamak çok önemli bir şey. Yani buradan senin nezdinde hepsine.
Vicdan. Erkekte vicdan, kadında hürmet.
Aynen öyle.
Saygı. Oldu mu o yuva devam eder.
Evlenme teklif ettin mi?
Ettim.
Nasıl ettin? Anlat bakalım.
Söylemem <laughs> zaten.
Aa Caner.
Yok ettim. O özelimiz kalsın onunla.
Aferin bak büyümüşsün. <laughs>
<laughs> Yok.
Tecrübe edin.
Aferin sana. Ha, şimdi tamamdır olay yani.
Öğreniyoruz yavaş yavaş.
Farkındaysan ismini bile söylemiyorum yani.
Efendim?
İsmini bile söylemiyorum ekranlarda artık.
Ha şimdi burada söyleyip gidip başka yerde söylersen olmaz.
Eski.
Ya söylemeyeceksin.
Yok söyle. Yok yok söylemem.
<laughs> Değil mi Semra Hanım yani?
Tabii siz çağırdınız.
Düğünü bile gizli. Hiç fotoğraf yok. Sadece yakın aile dostları o kadar.
Gerçekten mi? Bak bir
Nazara ben de inanırım çünkü.
kare görürsem <laughs> diyeyim bana ne de yani.
Yok yok.
<laughs> Biz de aileyiz ama yani. Değil mi yani Show TV ile sen bir aile değil. Burada değil miydi bu yarışma burada?
Zaten yarışma da buradaydı, evet.
Evet.
Ha, tamam işte.
Bir evlendiremedi Show TV bizi.
Niye evlendirsin koskoca kurum seni?
Yok.
<laughs> Kendim bul. <laughs> Evlendirecek olsa beni evlendirir o diye. <laughs>
Siz beğenmiyorsunuz demek ki adayları.
Evet. Evet. Caner'cim sen ne doktoruna gideceksin şimdi?
Kardiyoloji şey mi?
Aa, hayırdır?
Ya kalpte bir 6 aydır bir sorun var.
Ay şaka diyorsun ya.
Vallahi ya.
Gencecik adam, geçmiş olsun.
İşte randevu aldık. Bu son aralarda bayağı bir kötüyüm. İşte bugün randevumuz var. 3'e 20 kala. Oraya yetişeceğim. İnşallah bir şey çıkmaz, bilmiyorum da yani.
İnşallah çıkmaz ama dikkat et kendine yani. Hani stresten falan. Stresten uzak dur, çok büyük bir geyik aslında yani. Hani İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsan trafik bile her şey stres. Ama hani en azından kendi kendine elinden geleni yapıp işte nefesler, onlar bunlar, sakin olmalar filan, işte öyle bir şekilde kendini rölantide mi tutmaya çalışacaksın? Öyle bir şeyde tutmaya çalışacaksın. Teşekkür ederiz sana geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Amin.
Teşekkür ederim.
İnşallah her şeyin hakkında hayırlı olur diyeyim.
İnşallah hepimiz için.
Yeni kız erkek.